Hazır mıyız? Merhaba. <laughs> Hoş geldiniz. Merhaba, ne kadar normal davranıyorsunuz. Şanslı bir gün değil mi bugün?
Evet, şanslı günüm bugün.
Ee, ilk defa siz kullanacaksınız bu arabayı. O yüzden böyle bir sürpriz yapalım istedik size. Hoşunuza gitti mi?
Sağ olun, teşekkür ederim. Tabii hoşuma gitti tabii.
<laughs> İlk siz kullanacaksınız. Biz çok heyecanlıyız.
Ay, çok hoş.
Bunu da böyle bir tatlı bir şey yapalım dedik sizin için de.
<chuckles> Ben kıyamam. Çok teşekkür ederim. Çok tatlısınız.
<laughs>
<chuckles> Diyorum bunu ne yapacağım acaba diye düşünüyordum.
Değil mi?